Bugün ateş ve suyun anasını...
Pantolonlarım yoktu, fakirdim.
Tamam. Bugün ateş ve su oynuyoruz sevgilimle. Ben bu arada suyum. Ben suyum.
Ben de ateşim işte.
<laughs>
Geriye başka seçenek yok.
Yani avantajlı bonusumuz mevcut size özel.
Tamam.
Ya bunlar çok yavaş hareket ediyor.
Ya ben bu oyunun professional e, diploma endüstri.
Ay.
Hacım şunu geçemedik, kafayı yiyeceğim şimdi. Zıpla.
Bundan da mı geçmeyeceğiz?
Evet. Bak ne yazıyor? Yeşil yapışkan ikisi için de zararlı.
Marsilya Pitonu parçalıyorum bu
Bir gün <laughs> Hayır, bir gün bir çoban.
Tempolu bir oyun izliyoruz sağanak yağmur altında.
Hadi geç, yapabiliriz.
Bunu oynamayalım ya. Kim hangi niyetle oynuyor? Bak.
Bak benim taktikle izle. Ben bu konuda
Ya ben bunu Allah bilir
diplomam var.
Bende apoletler var, apoletler.
ikinci defa anca oynuyorumdur ya.
Kebap olsun istedim.
Hayatında kebap yemedim mi?
Yok şefim, ben et çok.
Basarak gidiyorsun, bir anda zıplıyorsun.
Dur.
Hayır bak en sona gel şuranın. Buradan koştur bununla.
Geldim.
Buradan da zıplayıver buraya geldiğinde bak. Gördün mü?
Ha bas.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları.
Dermansın her derdin, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari.
Sen bunu tut, sen bunu tut tut. Ya.
Ya, gelmedim.
Ya. Allah'ım Allah'ın cezası.
Hop hadi bak. Binsene. Binsene. <laughs>
Ben bitirdim. Ben bitirdim.
Ben gelmeden oyun bitmeyecek. Ne olacak?
Timo Banza. Bekledi.
Oha.
Tabii oğlum.
Oha lan.
Banza hala bekliyor.
Ya iki dakikada oyun mü? Ben gidiyorum sen arkadan gel.
Sen bu bölümü geçersek sen artık diplomayı almaya hak kazanırsın.
Bir attım yalnızlığa, bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim.
Ay.
Yapacak mı?
Ay bir şey kesinlikle yapacağım bak. Gör. Tek de yapacağım.
Oha.
Gördün mü nasıl yaptım ama?
Oha.
Bak. Bak.
Oha. Öğrendin lan.
Bak oyun gör. Tabii oğlum.
Oha lan. <laughs> Oha. Dur ben de geleyim hadi dur.
Hadi sen de gel.
<laughs>
<laughs> Benim gibi oynayamazsın ama bak. <laughs>
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M Fortnite.